Arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki burada Fashion Star yani kıyafet e, giydirmece en iyi hani birinci falan seçiliyor ya. Bu oyunu oynayacağız ve insan trolleyeceğiz. Yani arkadaşlar bunda girip aynı kıyafeti yapıp insanları e, gıcık edeceğiz. Tabii ki bundan sonra e, şaka olduğunu, video oyunu olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Haydi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar girdik, şimdi kurban seçeceğiz kendimize. Bence e, kim olsun? Şu kız olabilir. Aynen. Arkadaşlar kurbanımızı kaybettiğimiz için e, başka bir kurban seçeceğim. E, hangisini seçsem diye düşünüyorum şu an. Ama çok giyin, herkes giyinmiş, bir de saniyemiz de azaldığı için buradan birisini seçmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Ama video oh, şu yonca, um, yoncaya bakalım. Ee, arkadaşlar kimi seçsem bulamıyorum. Şunu bakalım bir. Yüz olarak da şu kızın saçını hemen yüzünü bulmamız lazım. Hmm. Buradadır büyük ihtimalle. Evet arıyoruz arıyoruz. Buldum arkadaşlar yüzünü. Büyük ihtimalle buydu. Aynen. Şimdi gidiyoruz. Bakalım ne yapmış kız. Ama bulamıyoruz. Hep mi? E, bulmaya çalışıyorum. Da yok. Aa. Arkadaşlar kız gitti. Evet bulduk.
Ortada mısın?
Ayakkabı olarak şey giymiş. Bekleyin, saçını yapıyor. Şu an evet takip ediyoruz arkadaşlar. Bunu yaptı. Biz de bunu yapıyoruz. <laughs> Evet saçını buna boyadı. Biz de buna boyuyoruz. Ayakkabı giyeceğim ama şey yapmak da istemiyorum. Çok. Saçını ne renk yapacak? Bu, bu. Evet arkadaşlar böyle devam ediyoruz. Ayakkabı bölmesinde böyle dolaşıyoruz. Ama şu an yani yaptık. Sadece ayakkabı kısımlarını yapacağım. Hemen ayakkabı bölümüne gideyim. İnşallah bir şeyini değiştirmez. Hangi ayakkabıyı yapmıştı şu an onu bulmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar bunu yapmıştı. Hemen yapıyorum ayakkabı şeyimi de. Evet arkadaşlar şimdi başlıyor. Bu prevlet. Şimdi acaba ne kadar gıcık olacak? Hadi ona bakalım.
Ben buna puan.
Bu böyle.
Öylesine.
Ee, şimdi biz geliriz inşallah. <laughs> Bekliyoruz, bekliyoruz.
İnşallah.
Evet. Bunda. Evet arkadaşlar, bu çaldığımız çocuk. <laughs> Şimdi bize gelecek birazdan. Bakın. Aynısını yapacağız. Bu emojilerin aynısını yapacağız. Bakalım tepkisi ne olacak. <laughs> Evet, sıra bende. Hemen yapalım. Bulursak eğer. Evet, buldum. Aynı şeyleri yapıyoruz. Acaba şu an çocuğun tepkisi ne? Acaba kaç? <laughs> Arkadaşlar çocuk bayağı sinirli oldu bu arada. Evet, şimdi kazananlar seçiliyor. Bayağı sinirli olduğuna eminim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Hepimiz birinci olmuşuz ama şu an çocuğun yerinde olmak istemezdim. Aynı şeyi atayım birazcık daha sinirli olması için. Bu kadar arkadaşlar, kanalımıza abone olup like etmeyi unutmayın. Bye bye.